Yani bazı söylemleri dışında evet Merkez Bankası sabit tutmuş. Yani tahmin ettiğimiz gibi ama hani politika metnini görmemiz e, gerekiyor.
Evet, şimdi onun detaylarına bakacağız birlikte.
Orada bir değişiklik var mı bilemiyorum. E, orada e, Mehmet Şimşek'in nasıl sıkıştığı noktanın ben şu olduğunu düşünüyorum. Yani zaman zaman işte emeklilerin durumunu biliyoruz, işte hayat pahalılığını biliyoruz gibi söylemlere karşın e, ortalama insanın, sade yurttaşın bu süreçte yaşamının ve çıkarının zarar gördüğünü biliyor ve bunu da zaten e, politikasının e, temeli saymış. Çünkü e, talepte dengelenme diyor. Yani talepte dengelenme derken sade insanların mal ve hizmete ulaşımı <clears throat> zorlaşacak ve alımları yavaşlayacak. Buna göre fiyatlar da tavsiyacak diye düşünüyor. Orada bir sorunu tırnak içinde yok ama Ee, özellikle Anadolu sermayesi T L cinsinden borçlanıyor. Faizlerin yüksekliğinden şikayet etmeye başladılar. E, A K P'nin de e, tabanı büyük ölçüde e, bu kesime dayanıyor. E, diğer taraftan da Türkiye özellikle otuz bir Mart seçimleri sonrası çok ciddi sıcak e, para, carry trade dediğimiz Türkiye'deki yüksek faizden yararlanan parayı çekti. Bunları ürkütmekten de korkuyor. Yerlilerin dövize yönelmesinden de korkuyor.
Evet.
Onun için e, bu noktada araya sıkışmış durumda. Evet, siz metne baktınız herhalde.
Hocam şimdi siz de söyleyince hemen açtım önümde. Bazen Merkez Bankası'nın internet sitesine girmek mümkün olmuyor tam bu dakikalarda ama başardım. Şimdi şöyle hızlı hızlı ben bakayım. Bir defa altıncı kez sabit tuttu. yüzde elli sabit tutulmasına karar verilmiştir denildi. Ben paylaşayım, okuyayım hocam. Siz önemli bir nokta olduğunda isterseniz beni uyarın.
Tabii ki.
Öyle ilerleyelim. Ağustos ayında aylık enflasyona dair göstergeler bir bütün olarak incelendiğinde ana eğilimin belirgin bir değişim sergilemediği değerlendirilmiştir. Üçüncü çeyreğe ilişkin göstergeler yurt içi talebin yavaşlamaya devam ederek enflasyonist etkinin azaldığını teyit etmektedir. Ee, artık bu sürece girdik, dezenflasyon sürecindeyiz diyordu Mehmet Şimşek. Herhalde onu destekleyen bir açıklama değil mi bu hocam? Temel mal enflasyonu, buyurun.
Şimdi geçtiğimiz ay enflasyonun ana eğilimi önceki aya kıyasla sınırlı bir şekilde yükselirken demişti. Bu ay aynı kaldı diyor ama hatırlayalım, Temmuz ayında enflasyon öngörülenden yüksek çıkmıştı.
Aha.
Ağustos ayında şu anda tam yüzdesini hatırlamıyorum, iki nokta tahmin ediyorum iki nokta yirmi altı civarında, yani iki buçuğun altında gelmişti. O nedenle bir <clears throat> belirgin bir değişim e, sergilemediği e, görülmüştür diyor.
Hocam şu ne demek? Ee, siz de herhalde açmaya mı çalışıyorsunuz telefonunuzdan, bilgisayarınızdan, öyle mi?
Evet evet önümde var şu anda, telefondan bakıyorum ben.
E, var mı? Şu cümleyi ben size sorayım.
Ha?
Sonra zaten bir kapalı çarşıya gidelim. O esnada daha detaylı bakarsınız siz de. Şu cümle: kurul politika faizinin sabit tutulmasına karar vermekle birlikte enflasyon üzerindeki yukarı yönlü risklere karşı ihtiyatlı durumunu yinelemiştir diyor.
Tamam.
Yani e, devamında da şu var: aylık enflasyonun ana eğiliminde belirgin ve kalıcı bir düşüş sağlanana ve enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sıkı para duruşu, sıkı para politikası duruşu sürdürülecektir. Bu ne demek?
Şimdi şöyle, e, bazen bir kelime önemli oluyor. Geçtiğimiz ay enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda ise para politikası duruşu sıkılaştırılacaktır. Yani ya faizler arttıracak ya alınacak ya başka önlemler alınacaktır diyor. Bu, bu kez ondan bahsetmiyor. Enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda ise para politikası araçları etkili bir şekilde kullanılacaktır diyor. Yani sıkılaştırma söyleminden vazgeçmiş. Yani buradan şu sonuca varabiliriz. Artık net olarak e, faiz arttırım sürecinin sonuna gelip faizleri düşürsek mi, e, burada mı tutsak bunu konuşacağız e, şeklinde yorumlanabilir. Yani küçük bir kelime farkı var ama o sıkılaştırma kelimesinin e, sıkılaştırılacaktır kelimesinin e, kaldırılması bu anlama geliyor diye düşünüyorum.
Evet.